Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbimizin evine misafir olmayı arzu eden, umre ibadetini yapmak isteyen kardeşim, Allahü Teala niyetini makbul eylesin, mebrur umreler nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, umreye gitmeden önce hazırlık yapmak lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu ve tezevvedu fe inne hayraz zadi takva. Umreye ve hacca gitmeden önce azık alın yanınıza ama en güzel azık takva azığıdır. Demek ki umreye gitmeden önce bir maddi hazırlık yapmak lazımmış, bir de manevi hazırlık yapmak lazım. Yani maddi ve manevi azık almak gerekiyor. Peki bunlar nelerdir? Umre nasıl yapılır? Orada umre ibadetlerini yaparken hangi konulara dikkat edilmesi gerekir? Buyurun o konuları beraberce konuşalım. Değerli kardeşlerim, Hanefi mezhebinde umre yapmak sünneti müekkededir. Şafii mezhebinde ömürde bir defa umre yapmak farzdır. Umre hacdan farklıdır. Hac uzun zaman alır ve senenin belli aylarında yapılır. Ama umre senenin her döneminde yapılabilir. Çok fazla uzun da sürmez. Ortalama dört saatte bir umre yapılabilir. Hani insanlar umreye gidiyorum diyorlar. Aslında Mekke-i Mükerreme'ye, Mescid-i Haram'a, Kabe'ye gitmiş oluyorlar veya Medine-i Münevvere'ye gitmiş oluyorlar. Umre onların içine birkaç saatlik ibadetten ibarettir. Dolayısıyla umre ibadeti dediğimiz zaman aslında bizim Rabbimizin evine gitmemiz, manevi bir kampa girip kendimizi yenilememiz demektir. Umre ibadeti yapılırken beş aşama vardır. Birincisi ihram dediğimiz şey, ikincisi tavaf, üçüncüsü tavaf namazı, dördüncüsü sa'i, beşincisi de tıraş olmaktır. Bunları biraz sonra anlatmış olacağım inşallah. Kişinin hayatında dönüm noktası olan şeyler vardır. Umre de bunlardan bir tanesidir. Dolayısıyla kişi umreye niyetlendiği zaman ben bundan sonra yenilenmek istiyorum, Allah'a güzel bir kul olmak istiyorum niyetinde olmalıdır. Ve niyetini çok güzel yapmalıdır. Ne demek niyetini güzel yapmalı? Yani ben Allah'ın evine gidiyorum, ibadete gidiyorum niyetiyle gitmelidir. Eğer yolculuk esnasında bu ibadet şuuru, ibadet niyeti kaybolursa içi boş ziyaretten ibaret olur. Bu çok önemlidir. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Mekke'den bahsederken gayri zi zer'in, ekinin bile bitmediği bir yer diye ifade ediyor. Kabe-i Muazzama'nın olduğu Mekke, ekinin bile bitmediği bir yer. Yani Allahü Teala orada tek cazibe merkezi yapmış, o da Kabe. İnsanlar gittikleri zaman başka şeylere takılmasınlar, sadece Kabe'ye odaklansınlar diye Rabbimiz böyle ifade etmiştir. Değerli kardeşlerim, dedik ya ibadet niyetiyle gideceğiz. Bu ibadet niyetimizi ve ibadet şuurumuzu kaybettirecek şeylerden de uzak durmamız lazım. Mesela çok fazla sosyal medya paylaşımı yapmayalım.
Hani riya nedir riya? Kişinin yaptığı ibadeti ilan etmesidir. Çıkıyorsunuz, ben namaz kıldım, ben sadaka verdim. Çok tuhaf değil mi? Ama bugün sosyal medya aracılığıyla farkına varmadan bunu kaybetmiş olabiliyoruz. Bu konuda son derece dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. İkinci azığımız, Umre'ye giderken ikinci azığımız, birincisi güzel bir niyet, ikincisi ilimdir değerli kardeşlerim. Nasıl tavaf yapacağız? Umre ne anlama geliyor? Orada neler yapmam gerekiyor? Bunu öğrenmeden gidersek boş dönmüş olabiliriz. Dolayısıyla ne yapacağımızla alakalı güzel bir bilgi sahibi olmamız gerekir. Üçüncüsü de en önemli şeylerden birisi sabırdır değerli kardeşlerim. Umre bir yolculuktur. Yolculukta mutlaka zorluk ve meşakkat olur. Her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir. Bu konuda çok hassas olmalıyız, hoşgörülü olmalıyız, sabırlı ve dirençli olmalıyız. Kimsenin kalbini kırmamaya son derece dikkat etmeliyiz. Özellikle havaalanlarında çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. Ben şu anda sabırla imtihan oluyorum diyerek kendimizi tutmalıyız. Kimseyle asla kavgaya veya tartışmaya girmemeliyiz. Bunlar bizim manevi hazırlıklarımız. Peki maddi olarak hangi hazırlıkları yapmak lazım? Birincisi insanlarla helalleşmek lazım. Eğer birisine borcumuz varsa, zamanı da varsa yine de helallik almak güzeldir. İkincisi cemaatle namaza ve teheccüde kendimizi alıştırmamız lazım. Orada beş vakit namazı camide kılacağız. Oraya gireceğiz. Aynı zamanda teheccüde kalkacağız. Gitmeden bu hazırlığı yapmak lazım. Bol bol tevbe istiğfar edip temiz bir şekilde oraya gitmek lazım. Telbiye zikrini de alışmak için çok söylemek lazım. Ne demek telbiye? Lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Bu zikri de güzel bir şekilde ezberlemek lazım. Kur'an-ı Kerim okumak gerekir orada. Hep tavaf yapmayacağız, hep ümre yapmayacağız. Orada bol bol Kur'an-ı Kerim okumak lazım. Oradaki Kur'an hatları farklı yazıldığı için insanlar okumakta zorlanabiliyorlar. Kendi Kur'an-ı Kerim'ini götürmesini tavsiye ediyoruz. Soğuğa karşı çok ciddi tedbir alınması gerekiyor. Bu çok önemlidir. Çünkü bazıları gidiyorlar, soğuğa dikkat etmiyorlar, hasta oluyorlar. Ümrenin çoğusunu otelde geçiriyorlar. Soğuğa karşı çok dikkatli olmak lazım. Mescitler klima çalıştığı için çok fazla soğuk oluyor. Bazen otelin lobileri veya yemekhaneler çok soğuk olabiliyor. Bu konuya karşı tedbirli olmak lazım. Klimadan uzak durmak lazım ve giderken hırka gibi şeyler götürüp bu durumlardan korunmamız gerekiyor. İletişim konusu, cep telefonuyla çok fazla irtibatınız olmasın. Türkiye'de bazı paketler var. Onları alıp sadece konuşmayla alakalı ihtiyacınızı gidermenizi tavsiye ederim. Zaten bütün otellerde Wi-Fi var. Onları kullanabiliyorsunuz. Oranın hattını alıp veya internet paketi almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü mescitte oturup Kur'an-ı Kerim okuyacaksınız. Şuna bakayım, buna bakayım. Mahvoluyor vaktiniz. Bu konuda yani özellikle internet paketinizin olmamasını şiddetle tavsiye ederim. Kılık kıyafeti de Ütülemesi kolay olan, hafif olan kılık kıyafet almak lazım. Erkekler ihram elbiselerini de alması gerekir. Umre'ye gitmeye niyetlendik. Bütün işlemlerimizi hallettik. Yola çıkıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Evvela Mekke'ye gideceksek eğer ihram mutlaka yanımızda olması gerekiyor. Havaalanında ihram kıyafetlerini erkekler giyiyorlar. Hanımların ihram kıyafeti kendi kıyafetleridir. Onların özel bir kıyafete ihtiyaçları yoktur. Eğer Medine'ye gidiyorsa ihramla alakalı bir şey yoktur. Medine'ye gidilir, ziyaretler yapılır. En son Mekke'ye giderken otelde ihram kıyafetleri giyilir. Zülhuleyfe denen yerde inilir. İki rekat ihram namazı kılınır ve orada niyetle beraber ihrama girmiş olunur. Yani eğer Mekke'ye gidiyorsak havaalanında ihrama girmiş oluyoruz. Medine'ye ilk gidiyorsak Mekke'ye dönüşte, Medine'den sonra Mekke'ye dönüşte ihrama girmiş oluyoruz. İhram dediğimiz şey aslında kişinin umre yapmaya niyet etmesi, bir de telbiye getirmesidir. O kıyafetlerin ismi ihramdır ama asıl ihram o değildir. Yani bir kimse kıyafetleri giyse ihrama girmiş olmaz. Mutlaka niyet edip telbiye getirmesi gerekiyor. Havaalanında veyahut da Medine'den Mekke'ye dönerken kıyafetlerimizi giydik. İki rekat ihram namazımızı kıldık. Ne yapıyoruz? Niyet yapıyoruz. Ya Rabbi niyet ettim. Senin rızan için umre yapmaya benden kabul eyle ve bana bunu kolay eyle ya Rabbi diye niyetimizi yapıyoruz. Niyet yaptıktan hemen sonra mutlaka telbiye getiriyoruz. Bir defa yeterlidir ama üç defa getirmek daha güzeldir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Buyur Allah'ım buyur. Emrindeyim ya Rabbi anlamındaki o lebbeyk duasını okuyoruz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek şeklinde bu telbiye getirince artık ihramlıyız. Herkes beyaz kıyafetini giymiş, kefene bürünmüş, makam yok, mevki yok. Aynen mahşer meydanı gibi herkes aynı seviyede olduğumuzu hatırlıyoruz. İhramla beraber ihram yasakları başlıyor. Az önce söyledik, hanım kardeşlerimizin kıyafet farklılığı yoktur. Onlar niyetle beraber ihrama girmiş olurlar. Fakat hanım kardeşlerimizin bir farkı var. Onlar da yüzlerini açık tutmaları gerekir. Erkek kardeşlerimizin de başlarına takke dahi takamazlar. Sadece iki tane bez parçası olacak. İç çamaşırı vesaire de olmayacak ihrama girdikleri zaman. İhrama giren kişilere bazı yasaklar başlar. Bunları ihlal ederlerse telafi olarak cezalar gerekir. Bunlar nelerdir? Mesela erkeklerin ihram örtüleri dışında dikişli elbise giymeleri, başlarını ve yüzlerini örtmesi, iç çamaşır, çorap, ayakkabı giymeleri asla doğru değildir. Eğer giyerlerse ceza gerekir. Kadınların yüzlerini örtmemeleri gerekir. Tırnak kesmek, saç veya sakal tıraşı olmak, vücudun herhangi bir yerindeki kılları koparmak caiz değildir artık, yasaktır. Kokulu sabun kullanmak, deterjan kullanmak veya kolonya veya kolonyalı mendil kullanmak, eşiyle beraber olmak veya onu andıracak şeyler yapmak, av hayvanlarını avlamamak, bir de harem bölgesinde doğal bitkileri kesmemek.
İhramlı kişiler bunları yapamazlar ama şunları yapabilirler. Çok sorulan sorular bunlar. Kol saati ve yüzük takabilirler. Kemer kullanabilirler. Omuzlarına çanta asabilirler. Banyo yapabilirler. Kokusuz sabun kullanabilirler. Macunsuz diş fırçalayabilirler. Diş çektirebilirler. Kırılan tırnağı veya zarar veren kılı koparabilirler. İğne yaptırabilirler. Yara üzerine sargı sarabilirler. Yüzü ve başı örtmeden üzerlerine battaniye alabilirler. Dikişli terlik veya para kesesi kullanabilirler ama terliklerin önünün ve arkasının açık olması gerekir. Kadınlar elbiselerini değiştirebilirler. Bunlar ihramla alakalı en fazla sorulan sorulardan birkaç tanesi. Hanım kardeşlerimiz özel günlerinde iseler onlar da ümre niyetini yaparlar. Fakat Mekke'ye varınca diğer görevlerini, tavaf ve sa'i görevlerini yapmazlar. Günleri bittikten sonra onları yaparlar. Zaten grup hocalarıyla istişare etmek bu konularda önemlidir. İhramlı olan kişilerin aynı zamanda günah işlemeleri, gıybet dedikodu yapmaları, insanlara zulmetmeleri, öfkelenmeleri ayrı bir günahtır. Bu konuda son derece dikkat edilmelidir. Mekke-i Mükerreme'ye vardıktan sonra otele yerleşilir. Otele yerleştikten sonra Kabe-i Muazzama'nın yanına gelilir. Hacerül Esved köşesine gelmeden önce Ya Rabbi niyet ettim umre tavafını yapmaya şeklinde niyetimizi yaparız. Hacerül Esved köşesinin hizasına geldiğimizde şöyle Hacerül Esved'in tam karşımda olduğunu düşünün. Şöyle Bismillahi Allahu Ekber diye selamlama yaparız. Buna istilam deniyor. Elimizi öpüyoruz, başlıyoruz dönmeye. Hangi tarafa dönüyoruz? Zaten insanların döndüğü tarafı göreceksiniz. Kabe-i Muazzama'yı kalp hizamıza, sol tarafımıza alıyoruz ve dönmeye başlıyoruz. Şöyle şurası Hacerül Esved olduğunu farz edin. Buradan başladık. Şurada makamı İbrahim var. Sarı bir cam mekan içinde, onu bilirsiniz zaten. Buradan başladınız şöyle dönmeye. Döndünüz, geldiniz Hacerül Esved hizasına ne oldu? Bir şavt oldu. Bir şavt oldu. Yedi defa döndüğümüzde, yani yedi şavt yaptığımızda bir tavaf yapmış oluyoruz. Tavaf yaparken bazı konulara da dikkat etmek gerekir. Mesela avret mahalleri mutlaka kapalı olması gerekir. Buna dikkat etmeyen bazı kardeşlerimiz olabiliyor maalesef. Bu şarttır. Aynı zamanda abdestli olmak gerekir. Tavaf yaparken dua okunmalıdır. Sünnet olan dua sadece Hacerül Esved köşesine gelmeden önceki köşeden o arada Rabbena atina dualarıdır. Onun haricinde Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike diye bir dua var. Onun haricindekileri de alakalı Efendimiz'den gelen net bir rivayet yoktur. En güzeli kalbimizden geldiği şekilde dua etmektir. Bazen görüyoruz grup hocaları dua okuyorlar sesli bir şekilde Arapça, diğerleri de iştirak ediyorlar. Hocanın söylediğinin tersini söyleyenler var. Ne yaptığını bilmeyen var.
Bu şekil hoş değildir. En güzeli kişinin kalbinden şuurla beraber kimseye eziyet etmeden, kimseyi ittirmeden güzel bir şekilde tavafını yapmasıdır. Zaten sizlere muhtemelen dua kitapları veriyorlar. Oradaki duaları Arapçalarını da Türkçelerini de okuyarak da dua yapabilirsin. Tavafla alakalı dikkat edeceğimiz konular: bir. Tavaf abdestsiz yapılmaz. Oldu ya abdestimiz bozuldu. Gidip abdest alacağız. Gelip ya kaldığımız yerden devam edeceğiz veya baştan da başlayabiliriz. Tavaf geriye doğru yapılmaz. Kimseye eziyet edilmez. Bu çok önemlidir. Bazı kardeşlerimiz böyle aman içeri doğru gireyim de ittireyim. Aman aman, aman aman. Hiç kimseye zararımız olmasın. Hiç kimse bizden incinmesin. Mümkünse kenardan gidelim. Biraz daha uzun olsun ama kimseye eziyet etmeyelim. Umre tavafında erkekler ihramlı oldukları için tavaf patiği giyemezler. Bunu da özellikle söyleyelim. Bunu karıştıran kardeşlerimiz oluyor. Tavaf bitti. Ne yapıyoruz? İki rekat tavaf namazı kılıyoruz. Ya Rabbi niyet ettim iki rekat tavaf namazı kılmaya. Eğer biliyorsak birinci rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas suresini okuruz. Bu namazı nerede kılacağız? Sünnet olan, müstahap olan mümkünse Makam-ı İbrahim'in arkasıdır. Ama şu anda gerçekten çok izdiham olduğu için nereyi uygun bulursak orada kılmamız güzeldir. Tavaf namazını kıldık. Zemzem içeriz. Mes'a diye isimlendirilen sağ yapılan Safa Merve arasına gideriz. Evvela Safa tepesine geliriz. Kabe-i Muazzama'ya doğru döner. Ya Rabbi niyet ettim umre sa'yini yapmaya şeklinde niyetimizi yaparız. Merve tarafına dört defa, Safa tarafına üç defa gelmek suretiyle toplam üç kilometre civarındaki bir yoldur burası. Yani yedi defa git gel yapıyoruz. Yedi defa git, yedi defa gel değil, yedi defa git gel yapıyoruz. Safa'dan başlıyoruz. Merve'ye doğru dört defa gitmiş oluyoruz. Safa'ya doğru da üç defa gitmiş oluyoruz. Bu şekilde sa'yimizi yaparken de yine içimizden geldiği gibi dualar okuyoruz. Yeşil ışıklar var tepede. O hizaya gelindiği zaman erkeklerin şöyle koşarak yürümesi, buna hervele deniyor. Müstahaptır ki zaten öyle yaptıklarını göreceksiniz. Peki sa'yı bitirdik. Ümre bitti mi? Hayır. Mutlaka tıraş olmamız gerekiyor. Hanım kardeşlerimiz saçlarından ufak bir miktar alıyorlar. Bu yeterlidir. Erkeklerin Hanefi mezhebine göre saçlarının tamamının dörtte birini tıraş ettirmeleri gerekir. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kökten tıraş edenlere özel duası vardır. O fırsatı kaçırmamalarını da tavsiye ederim. Evet, tıraş olduk. Ümremiz böylece bitmiş oldu. Allah kabul etsin. Kabe-i Muazzama'da olduğumuz sürece boş şeylerle asla meşgul olmamalıyız. Beş vakit namazımızı mutlaka Harem-i Şerif'te kılmalıyız. Çünkü orada kılınan bir namaz diğer yerlerde kılınan yüz bin namazdan daha hayırlıdır. Kimsenin gıybetini yapmayalım. Boş alışverişler peşinde koşmayalım. Sadece zemzem bir de hurma yeterlidir. Çok fazla bir şey almanıza gerek yok. İbadetle meşgul olun.
Tek hedefiniz Kabe-i Muazzama olsun. İstifade etmeye, bol bol tavaf yapmaya devam edin. İnşallah Rabbim umrelerinizi kabul eder. Medine-i Münevvere'de neler yapmak gerekir? Belki onu da soracaksınız. Bundan sonra iki gün sonra inşallah o videoyu da sizinle paylaşmış olacağım. Medine-i Münevvere'nin önemi nedir ve orada nasıl davranmamız gerekir? Nasıl istifade etmemiz gerekir? İnşallah o konuyu beraberce dertleşmiş olacağız. Rabbim şimdiden kabul eylesin.